Efendim, emeklilerin gözü kulağı bayram ikramiyesinde. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan üç bin liraya yükseltilen ikramiyelerin Kurban Bayramı öncesinde yatırılacağını söyledi. Peki emekli maaşları da bayram öncesinde yatırılacak mı? İkramiye ve maaşlar birlikte mi yatırılacak? İşte yanıtı.
Sosyal devlet olmanın gereği olarak da emeklilerimize bir nebze de olsa destek veriyoruz bu bayram ikramiyesiyle birlikte.
Peki o ikramiyeler ne zaman yatırılacak? Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan takvimlendirme süreci devam ediyor dedi. Ödemelerin bayram öncesinde yapılacağını duyurdu. üç bin lira olarak belirlenen ikramiyelerin bayramdan bir hafta önce hesaplara yatması bekleniyor. Emeklilere maaş ödemelerinin de erken yatırılması ihtimali var. Ödeme günü olan ayın on beşinin cumartesi gününe denk gelmesi ve bayram arifesi olması nedeniyle memur maaşlarının on on dört Haziran haftasında yatırılması bekleniyor. Sadece ödemeler değil, çok sayıda sosyal hakla birlikte eczane ve marketlerde emekliler için özel indirimlere de çalışıyor bakanlık.
Emeklilerimize yönelik sağlık hizmetlerinden sosyal faaliyetlere kadar geniş bir yelpazede hizmetler sunulacaktır.
Anadolu Yayıncılar Federasyonu'nun düzenlediği programda gazetecilerle buluşan Bakan Işıkhan, emekliler için yeni protokoller hazırlanacağını söyledi.
Emekli kartları aracılığıyla eczane ve market harcamalarında belirlenen üst limit dahilinde indirimler tanımlanacaktır.
Kamuda tasarruf tedbirleri kapsamında servislerin kaldırılması da gündemindeydi Bakan Işıkhan'ın. Ne gerekiyorsa elimizi taşın altına koymak zorundayız dedi.